Sevgili izleyiciler, bugün işsizlikle ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. Çünkü TÜİK işsizlik sayısını hazır açıkladı ve ne yazık ki bu üzüntülü bir işsizlik konuşması olacak. Zaten işsizlikle ilgili konuşmalar genellikle ülkemizde aman ne güzel diyebileceğimiz konuşmalar olmuyor. Ama bu seferki hakikaten problemli bir rakam. Rakamları vereceğim. Fazla rakamlara boğmak istemiyorum ama rakamları vermek zorundayım. Aralık 2018'de TÜİK'e göre %13,5'a çıktı işsizlik. Şimdi böyle yüzde bilmem kaç falan deyince tam mesele anlaşılmıyor. Söyleyeyim, 1 milyon 11 bin kişi işsiz TÜİK'in rakamlarına göre. 1 milyon 11 bin tane aile babası, aile anası, kimse işte çocuklar, gençler, çocuklar demeyeyim ama gençler işsiz. Bakın teker teker ayrıntılarına girelim. 1 milyon 11 kişiden bahsediyorum ama bu ek, geçen seneye göre ek işsizler. Gerçekten işsiz sayısı, yani resmi işsiz sayısı, bir de gerçek işsiz sayısı var. İşleri birbirine karıştırmayalım. 4 milyon 302 bin kişi. Tekrar ediyorum, geçen seneki Aralık ayına göre 2018 Aralığı ülkeye 1 milyon 11 bin yeni işsiz kazandırmış her yaştan. Toplam işsiz sayısı 4 milyon kişiyi geçmiş, 4 milyon 302 bin kişi olmuş. Şimdi bunu bir söyleyelim. Bu işin sadece bir tarafını gösteriyor. Mevsimsellikten arındırarak meseleleri biraz daha ne derler adına, bu ay için hiç değilse daha iyimser bir bakışa kavuşturmak mümkün. Öyle de bakalım. Şimdi mevsim etkisinden arındırırsak son 2 ayda, yani Kasım Aralık'ta bu rakamlarda 2018'in Kasım'ı ve Aralık'ında bakın 530 bin kişi işini kaybetmiş. Şimdi iki şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bir ülkede insanlar ilk defa iş aramaya başlayabilirler. Yani okuldan mezun olmuştur, iş gücüne katılmıştır, iş arıyordur, bulamamıştır. Bir de mevcut çalışanlardan işini kaybedenler var. Şimdi her ikisi de ayrı ayrı facia. Onun için 530 bin kişi işini kaybetmiş. Bunu TÜSİAD ekonomisti Zümrüt İmamoğlu paylaşmış Twitter'ında. Oradan vereyim rakamı. Bunun 222 bini sanayide, yani sanayide çalışan işçiler böylece işini kaybetmiş. 120 bini inşaat sektöründe, orada ciddi bir bunalım var. 100 binin üstünde olan bir kesimi de tarımda. Tarım zaten ila nihaye bunalımda, yanlış politikalar sonucunda. Şimdi başka bir rakamı daha göstermek istiyorum. O da genç işsizlik rakamı.
Efendim genç işsizlik rakamı %12'den %24,5'a çıkmış. Yani korkunç bir sıçrama. Yani korkunç bir sıçrama, onu söyleyeyim. Zaten genelde de %3 civarında bir şey var, yükseliş vardı işsizlikte. Fakat genç işsizlikteki yükseliş ortalama işsizlik oranındaki artışı yüzde olarak neredeyse ikiye katlamış. Şimdi bu ortalama, bir de genç erkek işsizliği var. Çünkü toplumsal sebeplerle şöyle veya böyle ailenin geçimi hala geleneksel ailelerde büyük ölçüde erkeklerden beklenir. Genç erkekler dolayısıyla yani üniversiteyi bitirdiğinde, askerliğini yaptığında derhal hiç değilse bir işe girmeleri için önemli baskı altındadırlar. Hem mali, manevi hem maddi anlamda. Ve orada çok yüksek bir artış var. Bakın yani ne diyelim %16.3'tü, %22.3'e çıkmış. 16,5'tu, %22.3'e çıkmış. Dolayısıyla ciddi bir artış var. 6 puan civarında bir artış var. Hani söylenecek söz yok. Peki ne eğitimde ne de işte çalışan, işsiz olan ve ama eğitimde de olmayan boşta gezer durumuna düşmüş gençlerin sayısı %24.9, %25 olmuş. Kadınlarda bu durum %33'e dayanmış. Yani %32.9 ki yani kimi istihdam teşvikleriyle kadınların çalışıyor gözüktüğü, mesela evde büyük annesine bakıyor ve ona ufak bir maddi yardım yapılıyor falan, o çalışıyormuş gözüküyor. Yani devlet ona ufak bir para ödüyor falan ve böylece kadınların iş gücüne katılım oranı da artık buna suni mi dersiniz, gerçek mi dersiniz, o size kalmış. Bir biçimde bir parça arttırılmış vaziyette. Böyle olduğu halde bu rakam bu kadar yüksek. Şimdi mesele bir taraftan böyle ama bir taraftan da bir geniş işsizlik denilen bir şey var. Biliyorsunuz 2014'ten önce işsiz tanımı için son 3 ayda hiç iş aramaması gerekiyordu. Yani aramış olması gerekiyor. Yani bir kere bile iş aramış olsa işsiz şeyine giriyordu. Dolayısıyla hiç iş aramamışsa 3 ayda, o zaman deniyordu ki ya 3 aydır iş aramayan zaten işsiz değildir, gönüllü çalışmıyordur. Şimdi o 2014 yılında değiştirildi. Avrupa standartlarına uyacak diye şeye çevrildi. Yani Son işte bir ayda, 4 haftada iş aramışsa ve bulamamışsa işsiz. Ama aramamışsa işsiz değil. Yani onu çalışmıyor, gönüllü çalışmıyor sayıyorsunuz. İşsiz rakamından çıkarıyorsunuz. Şimdi bu Avrupa standartları açısından uygun olabilir ama Türkiye'deki şartlar altında o kadar uygun olmayabiliyor. Çünkü Türkiye'de aramış insan, bir yıl aramış, 2 yıl aramış falan, en nihayet bezmiş. O 4 hafta aramamış. Şimdi böylece bu işsiz değil mi? Dolayısıyla geniş işsizlik tanımı da Avrupa'da bu resmi tanım veriliyor, normal işsiz tanımı, ama geniş işsizlik tanımı da daima hesaplanıyor. Aslında pek çok Avrupa'da ve Amerika'da işsiz tanımı arka arkaya veriliyor. Tıpkı enflasyonda çeşitli başka tanımların olduğu gibi işte çekirdek enflasyon var, H grubu enflasyon var, I grubu enflasyon var, efendim gıda enflasyonu. Bunların hepsi nasıl açıklanıyorsa işsizlik de böyle açıklanıyor. Ve oralar da ciddi inceliyor. Böyle bakıldığı zaman geniş işsizlikte, efendim geniş işsizlik Türkiye'de de hesaplanıyor. 7 milyon civarına gelmiş vaziyette. Yani öyle resmi tanımla sen işsiz değilsin falan dediklerini çıkarır tekrar hesaba koyarsan, yani iş aramış ama bulamamış ve böyle bakıldığında iş olsa, çünkü soruluyor, bu anketlerle hesaplanıyor. Soruluyor, deniliyor ki yani iş aradın mı? Ya aramadım son 4 ay. Ama bu arasan çalışır mısın? Çalışırım tabii. Aradım aradım bulamadım diyor. Şimdi bunları da işin içine kattığınızda işte geniş işsizliğe uğraşıyorsunuz. Geniş işsizlik 7 milyon hesaplamalara göre işte 6 milyon 7 milyon arası değişiyor. 6,5 milyon 7 milyon arasında ve %20,8'e ulaşmış. Yani Türkiye'deki gerçek işsizlik diye ifade edebileceğiniz şey aslında %13 bile değil %21'e denk gelmiş vaziyette. Çok yüksek. Çok yüksek. Şimdi bakın bu iş gücü meselesinin sadece bir tanesi. Sadece bir tanesi. Yani başka bir rakam daha vereceğim size ve o zaman asıl problem gözükecek. Şimdi bir ülkenin gerçek anlamda büyümesi ve sürdürülebilir bir şekilde büyümesi, iyi bir potansiyel büyümeye erişmesi nasıl olur? İki şekilde olur. Bir, elinizde belli bir sermaye stokunuz var. Bir de iş gücü stokunuz var. Bu ikisinin yan yana gelip tam bir şekilde kullanılması. Şimdi tam kullanılması iki şekilde olur. Bir, bunların hepsinin veya büyük kısmının istihdamda olması.
Mesela ne diyelim, sermaye mallarının, fabrikalardaki makinelerin falan kapasite kullanımları vardır. O kapasite kullanımını içinde yüksek bir oranda kullanılması lazım. Yoksa kapasitenin %30'unu 35'ini kullanmıyorsan, Türkiye'de işte %70'lere düştü. O zaman sermaye mallarını, sermayeni düzgün kullanmıyorsun demektir. Sermayenin bir kısmını, makinalarının bir kısmını kullanmıyor isen bu üretimini ve büyüme hızını senin düşürür. İkincisi, tabii makineler kendi kendine üretmiyor daha henüz. İşçilerin olması lazım. Dolayısıyla iş gücünün de büyük kısmını istihdama koyabiliyor musun? İstihdam içine koyabiliyor musun? Bunu hesaba katman lazım. Yoksa sen iş gücünün büyük kısmını şeye koyamıyorsan, üretime koyamıyorsan senin doğru dürüst bir büyümen olmuyor. Peki bunlar olmadan nasıl büyümeni yükseltiyorsun? Efendim işte rant ekonomisine giriyorsun. Dışarıdan borç alıyorsun. Büyümüş gibi gösteriyorsun kendini. Değer üretmeden uyduruktan işler yapıyorsun. Enflasyon vasıtasıyla büyütüyorsun. Sonra bunların acısı çıkıyor. İşte şimdi içinde bulunduğumuz dönem gibi krize giriyorsun. Bu sefer evvelce insanları iyi kötü çalıştırdığın işler ki gerçekte kar etmeyen, gerçekte büyümemiş, gerçekte artı değer üretmeyen işler bu sefer ne oluyor? Çuvallıyor. Ülke büyük bir krize giriyor. Eski borçları ödeme imkanı doğmuyor. O borçlar ertelenmeye, konkordatolara falan giriyor ve işsizlik patlıyor. Yani halının altına süpürdüğün enflasyon, halının altına süpürdüğün işsizlik ortaya dökülmeye başlıyor. Şimdi olan şeylerden biri. Tabii son bir şeyi daha söyleyeyim. Bakın sadece işçilerinizi, iş gücü stokunuzu, iş gücü kaynağınızı, insan kaynağınızı üretime sokmak yetmiyor. Üretime onları verimli bir şekilde sokmak da gerekiyor. Verimli olarak sokmuyorsanız işte dostlar alışverişte görsün hesabı gibi, dostlar çalışıyor gözüksün gibi şeyler işin içine girer. Onu sonra konuşalım. Ama bakın şimdi başka bir rakama daha geleyim. Şimdi iş gücüne de olan insanların, yani çalışıyor olan insanların %33'ü gene TÜİK'in resmi rakamlarına göre kayıt dışı çalışıyor. Kayıt dışı çalışıyor. Bu ayıptır bir kere. Yani bunu yayınlamak bile devlet açısından bir utanç vesilesi olmalı. Yani her üç işçiden bir tanesi kayıt dışı çalışıyor. Sigortası ödenmiyor. Onunla ilgili vergiler ödenmiyor. Onun hiçbir sosyal güvencesi yok ve ben devlet olarak buna müsaade ediyorum demek. Çünkü düşünsenize Çalışma Bakanlığı'nın sağ olsun epeyce şeyi var. Müfettişleri, teftiş unsurları, işte şeyi dolaşan, girip içeriye buradaki insanlar sigortayı yatırıyor mu falan diyen insanları var, memurları var. Epey de onların parasını ödüyoruz biz de kendi vergilerimizden, o memurların vesaire. Şimdi o bakanlığın demek ki herhangi bir müfettişi rastgele 3 tane yerden 3 yere girse bir tanesinde şey bulması lazım. Kayıt dışı işçi bulması lazım. Bulamıyor ise o zaman ya görmek istemiyor ya burada bir acayiplik var. Efendim diyeceksiniz ki kayıt dışı işçi olsa ne olur, olmasa ne olur, çalışıyor mu çalışıyor. Öyle değil efendim. Şimdi bakın kayıt dışı olunca devlet sigorta geliri elde edemiyor. Devlet sigorta geliri elde edemeyince sigorta sistemi açık veriyor. Vergi kaybı oluyor. Sonunda normal çalışan işçilerin üzerine ek vergiler binmek zorunda kalıyor. Bu ister doğrudan vergi, ister dolaylı vergi olarak. Devlet vergileri onlardan almaya başlayınca bu sefer ülkedeki işçi başına vergi yükü artıyor ve bu işverene de yansıyor doğal olarak. Dolayısıyla insanlar yeni istihdam yapmak isteseler bile, bunun yerli yabancı şirketler falan yapmak isteseler bile Türkiye'de istihdamın üzerine yük fazla olduğundan kaçıyor. Yani yeni işçi almak istemiyor. Devlet bunu sen yeni işçi alırsan seçim dönemlerinde senin işte sigortanı ben karşılayacağım vesaire falan gibi bazı yöntemlerle işte şimdi böyle bazı şeyler var, teşvikler var. Ortadan kaldırmaya çalışıyor bu problemi. Ama kalkmaz çünkü herkes de biliyor ki ya seçim bitince bunlar da bitecek. Şimdi siz buna güvenip işçi alır mısınız? Hele de ortada böyle bir kriz varken nitekim alınmıyor yeter. İşte devlet bazı suni şeyler yapıyor. Görünüşte makyaj yapıyor ve bu rakamlar o makyajlı rakamlar. Onu da söyleyeyim yani. Hemen de hatırlatayım. İşte o 2014 yılındaki düzenlemeden sonraki değişiklikle işsiz sayısının da tanım değişikliğinden dolayı daha farklı olduğunu da hatırlatayım. Peki bu ne demek? Yani bu verdiğimiz rakamlar ne demek? Bu verdiğimiz rakamları şöyle söyleyeyim. Bakın Türkiye'de 2001 krizinde, yani Türkiye tarihinin gördüğü en büyük krizlerden biridir. İşte yok kasalar atıldı, efendim şeyler, yazar kasalar atıldı, yok anayasa kitapçığı atıldı vesaire falan. Neymiş efendim o hikayede? O zaman %10'un biraz üzerinde 10.6 şey vardı, işsizlik vardı. Sonra bu oran işte 2002'de de biraz devam etti. %11 noktalarına çıktı. %11-12'ye geldi. Bakın şimdi düşünün. Türkiye'nin en büyük kriz dönemi ile kıyaslandığında ondan da büyük işsizlik var. Peki 2009'da ve 2008'de ne oldu? Bakın 2008 dünya krizi, işte 2008 Mart'ta %11, 2009'da vurdu bizim, hani teğet geçti deniliyordu ya kriz. Nasıl teğet geçtiğini söyleyeyim. %15.8'e çıktı ve ama hiç değilse o kısa bir süre sonra toparlandı. Peki burada durum ne? Asıl buradaki felaketi söyleyeyim. Bakın bu kriz hep deniliyor ya, işte bir kriz oldu, bir ülkeye saldırı oldu. Ondan sonra işte dolar arttı. 2018 Ağustos'unda özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül falan gibi krizli zaman. Ondan sonra dengeleniyoruz şimdi falan deniliyor. Ondan oldu bu iş. Efendim bakın rakamlara, buradaki grafikleri de göreceksiniz. İşte grafikleri de verelim. Orada rahat rahat göreceksiniz. 2018 Ocağından hatta 2017 aralığından bu yana sürekli şekilde şey artıyor, işsizlik artıyor. Yani işsizlikte öyle bir saldırıdan, işte ani bir krizden falan değil. İşsizlik Türkiye'de yapısal, hani hep diyorlar ya yapısal reformlar falan, işsizlik yapısal ve kronik bir hastalık olmuş. Tıpkı enflasyonun olduğu gibi. Korkunç bir problem olmuş. Çözülemiyor, aşağıya çekilemiyor ama yukarısı serbest. İşte gördüğünüz gibi boyuna artıyor. Bakın efendim, işsizliğin normal rakamını verdik. İşsizliğin gerçek geniş tanımlı rakamını verdik. Fakat aslına bakarsanız bir rakam daha vermem lazım. Çünkü ülkedeki gerçek işsizliği, daha doğrusu iş gücünün ziyan edilmesini, heba edilmesini ve kullanılamamasını, iş gücü potansiyelimizin kullanılamayışını ancak bu rakam açıklar. Yani ne normal işsizlik ne geniş tanımlı işsizlik bunu açıklar. Bu rakam açıklar. Nedir efendim? Bu rakam iki tane. Bunlardan bir tanesi şudur. İş gücüne katılım oranı. İş gücüne katılım oranı. İkincisi ise istihdam oranı. Şimdi bakın bu iş gücüne katılım oranı %50-52 civarlarında dolaşır Türkiye'de. Yani toplam çalışabilecek iş gücü imkanının efendim %52'si civarı çalışabilir vaziyettedir. İstihdam rakamı ise bunun ne kadarı çalışır? Yani işsizliği de hesaba kadar. Yani toplam bizim kaç milyon insanımız vardır üretime koyabileceğimiz ve bunun ne kadarı çalışıyor? Şimdi asıl gerçek burada saklı. Hemen söyleyeyim.
Bakın, Türkiye'nin 15 ila 64 yaş arasında çalışabilir nüfus oranı 160 milyon. 60 milyon civarı, öyle söyleyelim. Şimdi 60 milyonun içinde Türkiye'nin iş gücü sayısı 32 milyon ve ama istihdamda olan, gerçekten çalıştırabildiğimiz insan sayısı 27 milyon 655 bin kişi. Yani bizim 60 milyonluk nüfusumuzun içinde, bakın nüfusumuz 80 milyon ama çalışabilir insan nüfusumuz 60 milyon. 60 milyonun içinde 27 milyon 655 bin kişiyi çalıştırabiliyoruz. Yani yarısından daha az. Peki diyeceksiniz ki canım olur böyle, okuyan var, hasta olan var, cezaevinde olan var, askerde olan var, çalışamayacak durumda olan var vesaire falan. Olur böyle şeyler. Zaten %100'ünü çalıştıran var mı? Şimdi bakın, bir başka rakam daha vereceğim size.